Numuneleri aldığımız sırada bir belediye meclis üyesinin sözlü saldırısına uğradım.
Hakarete uğrayan filyasyon ekibinde görevli diş hekimi Tuğba Taşkın Öztürk. Hakaret ettiği iddia edilen kişi ise İstanbul Bahçelievler Belediyesi'nin CHP'li meclis üyesi İsmail Hakkı Temel.
Çok peki ondan çok ben üzüldüm şimdi böyle bir şeyin ortaya çıkması. Yani
Kendisi bana dönüp sen mi yapacaksın testi dedi. İsmail Hakkı Temel eliyle işaret ederek kafama, ama senin kafanda şu şey var, yani sana nasıl güvenebilirim, ya beni zehirlersen diye sordu.
İddiaya göre filyasyon ekibinde görevli Tuğba Taşkın Öztürk, CHP'li meclis üyesinden sürüntü örneği almak istedi. Ama hiç ummadığı bir hakaretle karşılaştı.
Ona az önceki söylediği sözün çok kırıcı olduğunu ve hiç şık bulmadığımı belirttim. Ama haklıyım yani, kafanda şu şey var, ben şimdi sana nasıl güveneyim, ya zehirlenirsem ya beni öldürürsen dedi.
CHP'li meclis üyesi ise yanlış anlaşıldığını savundu.
hanımefendiye lan espri yaptık orada, yani Cumhuriyet Halk Partililer veyahut da sol radikaller daha doğrusu işte başı kapalı bir bayan için derler ki ya buna muayene olmam, buna şey olmam, şu olmam, bu olmam. Hani bir eleştirel, o bakışı eleştirdim onu ama o arkadaşımız herhalde yanlış anladı.
Filyasyon görevlisi Öztürk, ayrımcılık ve hakaret iddiasıyla suç duyurusunda bulundu. Hakim karşısına çıkan Temel, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. CHP İstanbul İl Başkanlığı da meclis üyesi hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu.